Bugün üç tane ayrı konu üzerine konuşacağız. O zaman sıkı bağlayın kemerlerinizi. Gündemi bir elimizden geçirelim. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone değilsen, abone olursan, bir de videoya like bırakırsan, yorumlarda da düşüncelerini belirtirsen çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. O zaman ilk konumuzla başlayalım. Konsol oyun. Aslında birçoğunuz biliyorum ki bu adamı sevmiyorsunuz. Sevmemenizin arasında artık kazıkçı olduğunu düşünenler olabilir, antipatik hareketleri olduğunu düşünenler olabilir. Son derecede her olayda sakin kalabildiği için bile sevmeyenleri olabilir. Gayet normaldir ki bana soracak olursanız aslında ben nötrüm bu konuda. Hani neden diyecekseniz kendi halinde takılan, işini yapmaya çalışan bir esnaf diyebilirim. Ek olarak da canlı yayınlarla kendisi için bir ek gelir oluşturmaya çalışan, farklı işlere yönelen birisi diyebilirim. Ama gerçekten anlamadığım şey de şu ki hani bu adamın oturup yayınını gerçekten dikkatli bir şekilde izleyen var mı? Hani üç dört saatlik yayınlar yapıyor ve sadece kasanın arkasından bir kamerayla gelen müşterileri karşıladığı yayınları oluyor. Hani esnaf yayını izlemek nasıl oluyor hiç bilmiyorum. İzleyenleri de varsa neden izlediklerini de anlamıyorum. Ama tabii ki kimsenin de ne izleyip ne izlemeyeceğine karışacak değiliz sonuç olarak. Yani kısacası böyle bir adam. Esnaf ve genel olarak PlayStation üzerine oyunlar alt saat yapan bir esnaf diyebilirim. Hani bu zamana kadar da öyle absürt derecede yaptığı bir yanlışını da görmedim şahsen. Tabii ki bazı ufak tefek yanlışları oluyor. Hani mesela acayip pinti mi dersiniz, tutumlu mu dersiniz, yoksa cimri mi dersiniz, orasını da bilemem. Zaten bence bu adamı sevmeyen birçok insanın sevmemesinin sebebi de bence bunlar. Hani esnafsın, konumun belli. Belki de bin iki bin kişiye canlı yayın yapıyorsun ve canlı yayın esnasında her yayıncı gibi trollenmeye hazır birisi kendisi. Mesela çok fazla adresine polis, ambulans çağıran, aynı zamanda dükkanda çok fazla yemek siparişi verilen birisi. Geçenlerde de kendisinin dükkanına iki üç tane çocuk yumurta fırlatıp kaçıyor.
Bir serin yazacağım cihazın. Yumurta atılır.
Ne kadar komik değil mi? Hani bunu duyduğunuz zaman ne olacak oğlum yumurta alt tarafı diyenler yoktur sanırım diye düşünüyorum. Neyse abi, yumurta fırlatılıyor ve adam gayet de sakin kalıyor bu duruma. Oğlum tamam, sevmiyor olabilirsin adamı. Hatta ben de kendisi için ölüyorum, bitiyorum, hayranı falan da değilim. Ama sonuç olarak o adamı yayıncının ötesinde bir esnaf olarak da görmek lazım. Çünkü gün içerisinde müşterilerle uğraşması var. Bir de ekstra olarak trollenmeleri var. Yalan yanlış ihbarlarla, polisiyle, ambulansıyla uğraşması var. Bir de bunlar çıktı. Yumurta fırlatan tipler. Ki gördüğüm kadarıyla yumurta fırlatan tipler bizim hırt diye tabir ettiğimiz tiplemelerden. Amına koyayım, bir tipleme her yerde mi aynı olur ya? Hani bakın ben çoğu zaman genelleme yapmayı sevmem. Fakat şu tipler varsa çevrenizde gerçekten uzak dur. Gerçekten. Yani genel olarak adamı sevmesen de şöyle bir hareket yapmak ki baktığın zaman etrafta yumurta atan kişileri gördüğünü söyleyen bir kişi on sekiz yaş civarında olduğunu söylüyor yumurtayı fırlatan kişinin.
Aa, yaparlar abi, yaparlar.
Biri sağa kaçtı, biri sola kaçtı.
Nereye kaçtı? Kamera kaydı var mı? Sizde kamera kaydı var mı? Küçük mü büyük müydü?
on sekiz. on sekiz de çok küçük değil ya.
Hani yoldan geçerken altı yedi yaşındaki bir çocuk atsa eğlendi deyip geçeceğiz. Ama bunlar bariz bir şekilde kötü niyetle fırlatıyorlar. Kendilerince aslında aptalca yayını trolleyip ilgiyi üstlerine çekmeye çalışan tipler olduğu için aslında bu videoda bu konu özelinde bile konuşsam mı konuşmasam mı diye düşündüm. Fakat hırtolar olunca yapıştır gitsin dedim. Bir taksi şoförünün araç içi kamerasından yine bir hırtla kaydedilmiş bir görüntüsü mevcut. Yolcuyu tarif etmem gerekirse saçlarının kenarları kısa, üstü uzun bir saç kesimine sahip. Tanıyorsun, bu modeli tanıyorsun sen. Şimdi bu video ne güzel ki sosyal medyaya düşmüş. Hırt diyor ki sana para vermek istiyorum ama para da vermiyorum. Yemin ediyorum video bu.
Aynen.
Senden büyük çocuğum var. <clears throat> Para vermek istemiyorsan da de ki Tolga abi ben para vermek istemiyorum.
Tolga amca, benim param pulum var ama sen bana anlayış göster.
Tamam.
Ben sana para iste vermek istemiyorum diyemem.
Abicim ben iş bak. Kurban oldum. Bak ben
Ben sana elinden altına kurban olayım. O başka, ben senin evladın yaş.
abim bak dinle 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 beni beni.
Sen benim amcamsın.
Bak bir dinle beni dinle.
Babam yaşındasın. Sana ben ölürüm, kurban olurum sana.
Bak dinle beni.
Buyur amca.
Bak sen benim evladım yaşındasın.
Biliyorum, farkındayım.
Hiç sıkıntı yok. Bak iyi dinle. Ama ben bir saat sonra araba vereceğim ben.
Anam çok hasta. Anama ekmek götürmem lazım. Rabbim için yardım et.
Ben de çocuk bakıyorum.
Biliyorum.
Sen bana dedin ki Tolga abi beni üç yüze götürür müsün götürürüm. Ha diyorsan ki Tolga abi ben para vermek istemiyorum sana, yolun açık olsun.
Öyle değil ki, para vermek kesinlikle istiyorum ama vallahi de billahi de anam hasta, parası belli.
Ama işte bu bak bu hareketler yanlış hareketler.
Oğlum bir taksiciyi savunacağım aklımın ucundan geçmezdi ama durum burada tam olarak başka arkadaşlar. Gerçekten hırt geliyor, taksiye biniyor, evinin önüne kadar götürtüyor. üç yüz lira tutuyor ücret ve sonrasında bu parayı vermemek için bildiğiniz trik deniyor yani. Hani parayı vermeme şansım olur mu acaba diye bir şansını deniyor başta. Ondan sonrasında adam diyor ki arabanın içerisi kamera dolu.
İyi hareketler değil.
Amca aklım başıma aldım.
Bak iyi hareketler değil.
Biliyorum amca.
Bak ben sana söyleyeyim. Sen üç yüz lirayı kar görüyorsun ama ben taksiciyim, her yerde karşılaşırız seninle. Bunu hiçbir zaman unutma. Yarın bir gün zorda olursun, ben sana yardım etmem. Sen şimdi benim ekmeğimi elimden alıp annene götüremezsin zaten. Öyle bir dünya yok yani, hiçbir yerde yok. Anladın mı? Çünkü sen hasta annene başkasının rızkını, başkasının rızkını götürüp de sen e, adını sen söyle şeye veremezsin.
Yok, babamgile götüreceğim. Babamgile götüreceğim ekmeği.
Bir, arabanın her yeri kamera. Şuradan tut üç tane kamera var arabada.
Başlar.
Ben şimdi savcıya gitsem bunu yarın yine paket. Sen bilirsin kafana göre vermek istemiyorum dersen in git.
İneyim gideyim de savcı falan anlamadım.
İstersen parayı verme, in git ama ben gidip de seni savcılığa şikayet edersem seni paket ederler. <laughs> Neyse, paket ederler dedikten sonra çocuk savcılık derken abi falan diyor.
Öyle hepimiz insanız.
Abi veremiyorum.
Veremiyorsan taksiye binmeyeceksin. Bak dersen bindin arabaya.
Zor durumdayım.
Bak.
Savcıya verdin gittim. Elle ne geçti? Elle altını öpeyim ne geçti amca? Söyler misin rica etsem?
Ha abi. Abi nereye gidiyorsun? He? Amca.
İndireceğim, indireceğim. Şurada bir yere in.
Dursana amca.
İn git. Tamam, şurada bir yere in.
Amca dursana amca.
Heh, in git.
Al şu paranı git abi sen.
Tamam, koy parayı şuraya.
Sen al paranı git.
Ver parayı.
Vereyim ben, dursana abi.
Tamam, ver parayı, duracağım.
Lan evimi geçtin ya.
Tamam. Bak.
Abi evimi geçtin ya.
Terbiyeyi bozma.
Bak vurmayayım. Abi bak dursana amca şurada.
Ah dur dur.
üç yüz liranın ta am***yim. A**ayım o üç yüz liranın. Bak sana ne diyorum. Amca. Polise vermeyin, sıkıntı yok. Ara gelsin. Bak ben melenjit hastasıyım, hastayım, sinir hastasıyım amca. Oldu mu? Heh, oldu mu? Dur abi şöyle müsaitlerde ben evime gideceğim. Zaten geçiyorum.
Benim üç yüz liramı veriyor musun?
Vereceğim ama ben evime ekmek götüremeyeceğim.
Bak üç yüz liramı veriyorum, üç yüz liramı veriyor musun?
iki yüz lira vereyim gideyim. iki yüz lira. Ama iki yüz liranı vereyim evime.
üç yüz liramı veriyor musun?
Vermiyorum abi.
Tamam.
Hayır işte.
Savcıya aldırırım ben seni, sen rahat ol.
Aldıracağım.
Hani şöyle bir durum ki aslında bu videodan çıkarttığımız sonuç ne oluyor arkadaşlar? Bakın şu an ne can kaybı var. Sadece adamın bir üç yüz T L kaybı var. Hırt parayı vermeden tabii ki taksiden inip gidiyor. Ucuz atlatmış diyebiliriz taksici. Ama çıkarttığımız sonuç ne? Bu hırtlar her yerdeler. İnanın Türkiye'nin her yerini sarmış durumdalar. Hiçbirimizin bunlar yüzünden can güvenliği yok. Ben adım kadar eminim ki bu hırt yolcunun da suç kayıtları dosya dosya var. Fakat ne oluyorsa ne hikmetse hepsi dışarıda. on yirmi suç kaydı olan insanları sokağa salarsanız böyle emekçi taksicinin de, bakkal esnafın da, yolda bebeğiyle yürüyen annenin de can güvenliği sıfır sıfır sıfır. Orada o taksici bugün öldürülmüş de olabilirdi. O zaman mı ciddiye alınacaktı bu durum? Artık mesela şu çocuk yaptığı bu suçun cezasını çeksin. Hani bu videoda bildiğiniz gasp suçu var. Gasp suçunu işleyen birisinin de cezası altı yıldan başlıyor. Adamın emeğini, zamanını, benzinini, aracını, psikolojisini yağmaladı sonuç olarak bu çocuk. Ve ben eminim ki adamın canına hiçbir şekilde kastetmediği için video içerisinde ve yine eminim ki on sekiz yaşının altında reşit olmayan bir birey olduğu için alabileceği en düşük cezayı alacak bu hırt S S Ç. Belki de ceza bile almayacak. İstanbul Fatih'te bir parkta bankta oturan çift uygunsuz davranışlar sergiledi. Oğlum nereye doğru gidiyoruz? Yemin ediyorum benim artık beyin nöronlarım kendi kendini yemeye başladı bunları gördükçe.
Oh, helal olsun, öpücüğünü de kondurdu.
Baba baba baba.
Oh.
Ah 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 ah.
Allah ne yedi be?
Aha aha. Aha. Aha aha aha. Bak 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 karı lavuktan karı lavuktan
Buradan bak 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 burada.
lavuk karı şey yapıyor.
Tamam abi, en marjinal sizlersiniz, yemin ederim ya. Tamam, en Avrupa'yı da sizlersiniz. Sizin dilinizde Avrupa'yı bunlar oluyor ya. Sizlersiniz abi, tamam, bu şekilde devam edin yani. Hani sokakta da ne bileyim yapmazsın bunları ya. Hani gerçekten söylüyorum arkadaşlar, bu normal bir çiftin arasında geçebilecek bir şey mi? Adamın bildiğiniz cinsel uzvunu avuçluyor kadın orada. Rahat rahat, sanki yanlarında kimse yokmuş, önlerinden kimse geçmiyormuş, sanki parkta değillermiş gibi rahat rahat takılmaları yok mu bir de? Oğlum siz ne yaşıyorsunuz? Benim gerçekten kelimelerim tıkanmaya başladı. Ne diyeceğimi şaşırdım artık gerçekten ya. Yine söylüyorum, normal bir sarılma, birbirini öpme olsa yine bir şey diyemeyiz tabii ki. Abla sen bildiğin adamın cinsel organını avuçluyorsun insanların içinde ya. Hani insanlar çoluğu çocuğuyla veya ne bileyim normal bir şekilde manitasıyla gezemeyecek mi oğlum? Ben düşünsenize manitamla geziyorum, yanımdaki bankta oturan insanlar böyle bir hareket sergiliyor. Oğlum siz niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Özgürlük bu değil arkadaşlar. Öncelikle kamuya açık alanlarda aşırı mahrem davranışların tepki çekmesi anlaşılır bir şey. Hani bir farklılık olduğu için gayri ihtiyari insan dönüp bakabilir ve rahatsız da olabilir bu durumdan. Ki olabilir değil bence. Direkt rahatsız olur değil. Çünkü acayip rahatsız edici bir görüntü bu. Yani sonuç olarak park dediğimiz yer sadece iki kişinin değil, herkesin kullandığı ortak bir alan. Çocuklar da var, aileler de var. Normal bir şekilde el ele tutuşup gezmeye gelen çift de var. Bu nedenle sınırın korunması, başkalarını rahatsız etmemek önemlidir. Ben mecbur değilim kardeşim sonuç olarak senin o görüntünü görmeye. Yani ne diyeyim ki bu konuyla ilgili? Ne diyeyim? Yani yorumu siz yapın abi. Ben yorum yapmak istemiyorum daha fazla bu konuyla ilgili. Sadece bunu bir haber niteliğinde düşünün. Yorumlar sizde artık, bakalım. Evet ama kısacası bugünkü gündemde olaylar bunlar. Sizler bu olaylar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.